Nereye götürüyorum seni? Buraya koyayım mı?
Allah. Kos Kostok. Seni Kostok dondurmacı. He, yakaladım. Silahı çıkarayım mı? Çıkarıyorum. Ee, korkuyorum azıcık. Neyse çıkarmayayım.
Atla arabaya bin, arabaya bin, arabaya bin, bin, bin.
Bi bi bin.
Ha ha ha, sizi kaçıracağım lan. Hepinizi kaçıracağım böyle. Hepinizi kaçıracağım. Arkada kim geliyor lan?
Uuu, dondurma, dondurma. Nam nam nam. Nam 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 nam. Nam nam nam. Am nam yam.
Şimdi atlayayım buraya gidelim. Çabuk kaçalım. Ey, ne yaptım lan? Ana! Koluk sıkıştı. Koş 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 koş.
Olmaz. Bizi kaçırıyor. Kostok.
Hayır yiyeceğiz.
Kostok abi neden diyorsun ya böyle bir şeyler? Kostok musun nesin anlamadım ben. Kesin Kostok'sun.
Atlayın lan arabaya. <laughs> Gizli bir yere kaçırayım da sizi gör. Gizli bir yere.
Şaka.
Gizli bir yere kaçırayım da.
Ne dedin? Biz, bizi gizli bir yere atacak diyor yoksa sahte mi?
Çocuklar sıra kaldım. Ah. Geçin lan içeriye. Geçin.
Of ya. Ben burada kaldım. Bibi beni üç aydır bulamayacak. Ah. Nasıl nasıl bulacaksın beni ya? Nasıl? Arkadaş. Üç aydır ben de burada buluşmamamı söyledi. Kostok dondurmacı söyledi bunu ya.
Şuna bak. Kostok dondurmacı beni içeriye attı. Bir yıl bir yıl burada kalacakmışım. Kaçmam lazımdır. Ama kaçamam. Çünkü zamanım yok. Ih. Bibi'yi bekleyelim. Ama Bibi beni zar zor kurtarır. Beni Propanda'yı arayacağım. Alo. Efendim. Propan ya benim. Şey. Ben içeride kaldım da. Yardım eder misiniz? Tamam. Hemen yardım ediyorum. Tamamdır. Geliyor arkadaşlar. Bir de Arem Arem Mustafa'yı da çağıracağım. Ama Arem Mustafa gelmiyor. Boş verdi çünkü. Neyse arkadaşlar. Gelmesini bekleyelim ya. Zar zor bekliyoruz. Düştüm, neredesin? E, gizli bölmenin içindeyim, yardım et. Tamam. Yardım ediyorum, merak etme. Birazdan geleceğim. Ve seni kurtaracağım. Tamamdır. Kapatıyorum telefonu. Of. Büyük beni bulamayacak. Arkadaşlar Propanda beni kurtarsın. Propanda kastımayan olmuş. Tabletten gördüm. Neredesin? Neredesin? Propanda beni bulmaya çalışıyor arkadaşlar. Kastı Propanda. Gez gez gez. Abuşu da fit fit. Kobiskajiş. Sağ abi. Aleyküm selam abi. Nasılsın? İyiyim. Of. Se sesleri duyuyor musunuz? Neo Angelo Junior ve Panda'dan geliyor.
Bozok otuz bir otuz bir KOSTOK don don dur ma kaçırdı. Bozok otuz bir otuz bir KOSTOK dondurmayı kaçırdı ya. Ben onu kurtaracağım. Tamam. Ay. Beceremedim mi be ya? Ömrüm boyunca imkansız bir yerde kalacağım. Lütfen yardım edin. Arkadaşlar. Beni kurtarmak istiyorsanız like atın, abone olun. Lan o neydi? Neden Angela Junior'ım takip et beni. Bu küçük kız neden beni takip ediyor ya?
Ne bileyim, bilmiyorum.
Dur. Abicim gizli bölme neredeydi?
Gel beni takip et. Takip ediyorum seni.
Ah ah. Ben ben bu içinde ne zaman kalacağım ya? Allah'ım yarabbim. Kanka gel. Gizli bölme şurada. Tamam geliyorum. Bozo'yu kurtaracağız. Of. Ben burada kaldım sayın seyirciler. Burada yok. Burada da yok. İmdat, yardım edin. Bu, bu bağıran değil mi? Dur bakayım. Kesin bir bağıran vardır. Oyunda. Bozok. E, kurtardım seni. Sağ ol. Kurtardın. Ne, şimdi eve gidelim.
Sonra Bozo kurtardık. İzmir'den şuraya geçeyim. Bozo kurtardık. Sayın seyirciler. Evet. Bozo kurtardı sayın seyirciler. Bozo kurtardı. Evet. Arkadaşlar. Bu, bu takipçilerinizi beğenmesini istiyorsanız hemen e, like atın. Sağdan soldan çıkan videoları izleyin. Kendinize bakın. Görüşürüz. Bay bay.